Kod Rehberi YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Bu videomuz Java yüz bir ders video içerikleri hakkında bir tanıtım videosu olacaktır. Öncelikle şöyle bir konu listesi hazırladım. Bu konu başlıkları ile ilgili Java yüz bir ders video içerikleri çekeceğim. E, bu konu başlıkları neler? Bu seride, e, hangi konulara de-, değineceğim? Şöyle bir liste hazırladım. E, bu konular Variable, Method Creation, Typecasting, Wrapper Scanner, If statement, Nested if, Switch, Ternary, String Manipulation, Loops, Arrays, For each loop, Array, Array list, Multi-dimensional array, Multi-dimensional array list, Datetime, String buffer ve Builder, Access Modifier, Inheritance, Polymorphism, Encapsulation, Exception, Abstraction, Collections ve Maps konuları olacak arkadaşlar. Ee, tabii ki, e, bu konular internet ortamında sıkça görebilirsiniz, araştırabilirsiniz, farklı kanallarda erişim sağlayabilirsiniz. Aslında bu video serisine başlamamın asıl nedeni hem kendi bilgilerimi tazelemek hem de sizlere bu ders video içeriklerini anlatarak öğreniyor ve öğretiyor olmak aslında. Anlatım tarzımı yakalayabiliyorsanız ve keyif alabilirseniz ne ala diyelim şimdiden. Haftada üç ya da dört kez video atmayı planlıyorum. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız Java'ya yeni başladığınızı düşünüyorum. Özellikle bu konular hakkında dersleri anlatırken örneklerle beslemeyi planlıyorum. Ayrıntılı bir şekilde özenle sizden gelecek geri bildirimler doğrultusunda dikkate alarak ilerlemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Gerekli bilgileri videonun açıklama kısmına koyacağım. Sosyal medya hesaplarımız hakkında bana oradan ulaşabilirsiniz. Sorularınızı iletebilirsiniz her zaman. Elimden geldiğince sizlere geri dönüyor olacağım arkadaşlar. Ders video içeriklerinde görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.